Paylaşım yapsın. Facebook kısıtlama yaptı, beni yasakladı. Selamla ilgili yorumuma Facebook çok zoruna gitmiş.
Başına istiyor. Ama burada genel bir kişi istiyor ki onu şey yapıyor.
Arkadaş Hristiyan ya. Biz Müslümanız ya.
Kaç kişi bilmiyorum.
Abi liste yaparsın. Kamyona kaç tane atıldı? dört yüz beş yüz. Değil mi? Kaç kişi var? Ee, altmış.
Kaç hayvan var? Hayvan sayısına göre versin.
Hah.
Kişi sayısına göre
Ya
Ee, şu anda takriben bilmiyoruz kimin ne elinde olduğunu, biz telefonla öğrenip duruyoruz oturduğumuz
vermesin. Yani otuz mesela
onu işte yarına kadar öğrenmemiz lazım.
yerde de.
otuz keçisi olanla yüz keçisi olan aynı yoncayı almasın.
Biz onu ne yaparız biliyor musun? Aldık mı? Başladık mı? Örnek Mehmet Yücel. Kaç tane keçin var?
Evet.
İki tane. O ikiye keçiye kaç tane vereceğiz? Üç tane, beş tane.
üç dört yani.
Yani bu şekilde e, dağıtılır.
Dağıtalım.
Adamın beyanına bağlı. Ha ben de hani şurada
Beyanına bağlı gene de adamın on beş yirmi günlük ihtiyacını görsün yani.
Bugün bugün
Abi demek istediğim şu, otuz keçisi olanla iki keçisi olan aynı yoncayı ayrı.
Tabi eşit olmaz. Tabi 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 tabi. Onu ayarlayın artık.
yani onu diyorum. Adam iki keçisi varsa atar üç dört balya, otuz keçisi varsa atar on beş balya.
altmış. Yani
Yani bunu demek artı bu artı yok.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben selam vermeye devam edeceğim.
Herkes o üç balya
Facebook bana yayın yasağı koydu. Bilmiyorum ne şikayetler oldu. Zaten biliyorsunuz benimle uğraşıyordu Facebook. Birileri de arkadaşlar zoruna giden, şekerli çay içen, içmeyenler beni kapattırdılar.
ee, tamam.
Şu anda Facebook, itiraz ettim Facebook'a ama bir ay diyor yayın, canlı yayın falan yok diyor. Arkadaşlar ben şu anda Yörüklere yardım etmeye çalışıyorum. Facebook'un yaptığı bu. Lütfen paylaşımda bulununuz. Paylaşımda bulunarak buranın saman ihtiyacını görmem lazım. Başka türlü beni kimse duymaz ve kamyonları yönlendiremem, tırları yönlendiremem. Konya Ovası'ndaki insanlar benim şu anda nereye ne istediğime bakıyor. Siz bilirsiniz, paylaşımda bulunun, YouTube'la yürümek zorundayım. Facebook yayınımı kapattı arkadaşlar. Paylaşımı yaparsanız bu köylülere, Marmaris'in Osmaniye, Osmancık köyündeyim. Bu köylülere yardımda bulunmam lazım. Facebook yayınımı kapattı. Şu anda bir ay bana yayın yasağı koydu. İtiraz ettim ama sonucunun ne olacağını bilmiyorum.
Kendim ya da misafir.
Selamla ilgili olan arka, beni şikayet etmiş arkadaşlar.
Ama ben bu
Zoruna gitmiş. Aziz Allah.
çünkü ben resmi konularda şey ettiğim için ben kendim orada.
Abi muhtarı bulsak. Muhtarı bir görsek.
Bana göndereyim.
Tanışsak.
Ağza bu. Ağza verelim mesela ya.
Ana selamünaleyküm, geçmiş olsun. Malınızda bir zarar var mı? Samanınızda zarar var mı? Yandı mı? Ahır yanmış.
Ahır yandı, saman da yandı.
İki ineğin var öyle mi? Bu mu?
Buzağısı var, anası var.
Başka yok.
Yok.
İnşallah Konya'dan arkadaşlarımız saman gönderecek buraya. Senin hayvanın yiyeceği saman buraya gelecek ana.
İnşallah.
Meraklanma. Allah sabır versin. Yaranıza merhem olacağız. Ne gerekirse yapılacak. Konya Ovası'ndan buraya gelecek samanınız.
Ben meraklanmayın zaten. Her şey Allah'tan.
Ha şükür.
Biz imtihandayız.
Doğru dedin ana. Elin ayağını öpen. Allah razı olsun.
Allah'a kulluğumuzu yapma, yapmıyoruz. Allah da bizi imtihanla sınıyor. Sını, imtihanla sınıyor.
Bizim şer bildiğimiz şeylerde hayır vardır ana.
Aynen.
Birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirdi.
Aynen.
Bak bir yangın oldu, Türkiye'nin her yerinden yardımlar geldi. Ne gerekirse yapacaktır ana.
İnşallah.
Geçmiş olsun ana.
Sağ ol.
Evet, ev bitmiş.
İlla sen bu sefer görsen dedin mi bana?
Tabii muhtar.
Kapalıysa buradan Ozan Muhtar'ı öyle arayalım.
Doğru zaten akşam.
Şimdi öbür köylere de bir gidelim.
Muhtar gelmez artık. Muhtar bitti.
Sen muhtarın telefonunu al.
Köyüne gidersek buluruz.
Mesai bitti muhtarın.
Abi bak. Bir şey anlatıyorum lütfen.
İyi abi şöyle dolaşıyor.
Ha.
Abi ee, Küçükbaş adı altında yardıma ihtiyaç var. Yani Y G bir köye denk gelecek.
Buralara göre. Yonca ihtiyaçları var burada. Küçükbaş hayvancıların.
Saman ihtiyacı pek fazla yok ama yonca ağırlık yer zaten.
Sen eve gittin mi dayı?
O yüzden
Eve gittin mi sen?
Ah koca baba, koca baba. Koca baba marayı. Ah koca baba. Bizim derdimiz başka, senin derdin şimdi başka. Zamanı gelir, hakiri kikiri yaparız. Ama şu anda ha hakiri kikiri zaman değil. Şimdi yaramız var, canımız var. Var. Can hepimizin arkadaşlar. Can hepimizin. Daha hala sıcak. Isıyı hissedebiliyorum arkadaşlar. Allah sabır versin. Geçmiş olsun. Marmaris Osmanlı köyündeyim. Marmaris Osmanlı köyü. Dağlar komple yanmış arkadaşlar. Buraya yonca göndereceğiz Allah'ın izniyle.
Sen seni kim dövecek benim oğluma mı geldin sen?
Bu köye. Gidelim mi Hüseyin?
Aa.
Gidelim abi öbür köylere de geçelim.
Ha.
Gidelim. Öbür köylerde dolaşalım.
Tamam.
Tespit yap, yonca getireceğiz buraya.
Murat abi bir, bir yer daha varmış.
Tamam.
Gel.
Gidelim abi.
Görelim.
Arkadaşlar YouTube'u paylaşırsanız e, insanlara ulaşacak.
on altı tane bu şekilde yanan var.
Oturumlayan da bayağı var ama.
Oturmayan da bir o kadar var.
Ya bu şekilde on altı tane hayvancılık yapıp da tamam.
İçinde oturulan on altı tane. İçinde oturulan on altı tane ama bir on altı tane içinde oturulmayan ev var.
Göçmüş orası ya. Oturulmayacak durumda olanlardan. Sadece
Evet.
Orası besihane miydi abi?
çatısı yananlar var.
Evet.
Evet.
E,
Beş tane.
Evet, beş tane
besane, samanlık, ağır yani hepsi.
Araba yeri.
O
Samanlar yandı.
komple
Hepsi yani.
evet yandı.
komple yandı, komple.
Sıfır yandı.
Kaç hayvanımız var şimdi?
Biz, bizde iki tane büyükbaş var abi.
Benim iki tane var. O arkadaşın altı tane var galiba.
Altı tane.
İki, üç, üç kişi var. on, on dört tane koyun vardı.
Peki hangi, hangi kurumdan geliyorsunuz?
Dört tanesi yandı.
A, abi biz sivil
Gönüllü kurum mu?
Bu, bu, bu ayrı, ayrı, ayrı.
toplum örgütüyüz.
Bu gönüllü vatandaş e, saman
Biz şimdi buraya saman göndereceğiz. Zaten gönderdik. Samandır, yoncadır.
Evet geldi.
Ee, Marmara şey Manavgat'ın ihtiyacını gördük. Ama burada şu anda böyle bir hasar olduğunu öğrendik. Manavgat'a gelen samanları, yoncaları buraya aktaracağız.
Burada ihtiyaç fazlası var.
Çünkü orada çok fazla geldi. Çok aşırı. Çok aşırı. Çok aşırı.
Anlıyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizin meranız da yanmış, dağlar da yanmış.
Abi komple yandı, komple. Yani en büyük sıkıntı orman
bayıra giderken
Evet, evet, evet.
Benim orada komple yandı.
Hala yanmakta.
Çözülür, çözülür.
Hala yanmakta.
Çözülecek.
Sorunu yanmış çok kötü.
Tek tek köylere dağıtamayız. İlçe tarıma getirilir. Toplama merkezine. Gene ilçe tarım yapar bu işi. Çünkü çok dağınık buralar. Tırla yapamayız biz bunu. Tırla gireceğiz buralara biz. Evet, tırcı da girmez. Bir noktaya dökülecek.
Sinirli, zaten sinirli geliyor.
Tırcı değil mi?
Tabii.
Gelir. Tırcı gelecek hemen boşaltıp gidecek abi. O uğraşamaz.
Dün e,
Ha.
brandayı açarsan ben bir daha kapatmam dedi.
Tır buraya geldiğinde e, e, iki yüz balya olsa kaç hayvancı var abi?
Haklı orada.
Gerisini de biraz da devlet yapsın abi.
Aynen öyle. Yapıyor şimdi.
Sivil top, de, de, ne verecek devlet? Ne verecek?
Ee, mesela dün iki, iki kamyon e, Elmalı'dan geldi.
Hükümet, Tarım Bakanı. De, halk verdi onu, halk verdi.
İkisi. Evet halk
Ben Tarım Bakanlığı'nın vermesini diyorum. Gerisini de Tarım Bakanı versin.
Ben verileni söylüyorum.
O halk, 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 halk.
Gördüğüm, gördüğüm şey, gördüğüm söylüyorum.
Onu veren Elmalı gönüllüler.
Ama
Bir, bir tır de Susurluk geldi. O da ticaret hırsı getirdi.
Ha o, o Allah razı olsun. Ama bize Tarım Bakanlığı'nın yaptığı bir şey söyle.
Tarım Bakanlığı
abi zaten Tarım Bakanlığı bir şey yapmış olsaydı bu ormanlar bu şekilde yanmazdı.
kimseyi görmedim.
Evet, Tarım Bakanlığı yapsaydı benim burada işim neydi?
Or çünkü Orman Bakanlığı, Tarım Bakanlığı beraber zaten. Tarım Orman Bakanlığı beraber. Ya iki tane, üç tane uçak olsaydı veya helikopter olsaydı bu şekilde yanmazdı.
Ya üç tane helikopter vardı da. Allah çok.